Papa gerçekten neden Türkiye'yi ziyaret etti? Hristiyanlığın günümüzdeki haline gelmesindeki en önemli toplantı İznik'te gerçekleşti. O dönemde Hristiyanlık doktrinlerinin temelleri atılmış, günümüz Katolik ve Ortodoks Hristiyanlığının kökleri olan birlik uğraşı bu konsille başlamıştı. Konsilin bin yedi yüzüncü yılına özel Türkiye'ye gelen Papa'nın tek amacı dini bir toplantı yapmak değil. Ziyaret onun bazı siyasi bagajları da taşıdığı bir diplomatik temas niteliği taşıyor. Bu konsil Katoliklerle Ortodoksları bir arada tutmak için kurulmuştu. Ancak bugün Ortodoks dünyası Katoliklerin aksine Türkiye, Yunanistan, Rusya ve A B D arasında bölünmüş durumda. Papa'nın ziyareti bölünmüş Ortodoks merkezleriyle muhatap olabileceği isimler üzerinden ilişkileri güçlendirme çabası olarak da okunuyor. Batı bir süredir Rusya'nın Ortodoks kiliseleri üzerindeki etkisini azaltmaya çalışıyor. A B D'li Papa ise bu çerçevede Ortodokslara nüfuz etmeye çalışan bir pozisyonda duruyor. Papa ayrıca bu başlıkları Fener Rum Patriği ile de masaya yatıracak. Hristiyan dünyasının ağız birliği Türkiye'de sağlanabilir. Hatırlarsanız Fener Rum Patriği yaklaşık bir ay önce Trump'ın konuğu olmuştu. A B D'li Papa'nın da bu çizgiye uygun bir ajandaya sadık kalabileceği görülüyor.